Merhaba arkadaşlar.
Bugün işte izliyoruz.
Evet, izliyoruz ve oyuncaklarda. Ama sence bunu mu? Bir tane daha Stitch'li video gelecek.
Onu sonra yapacağız ama.
Hı hı. Hadi başlayalım.
Ses gelecek mi?
Yok.
Niye?
Çok sesler karışıyor. Aa, çok şirin.
Biraz topa benziyor.
E, öyle zaten.
E zaten sesi açınca da yine karışacak. Bir şey değiştirmiyor yani.
Hayır, bunda video sesini açmıyorum.
Tamam. Kadın tırnaklarına uyuz oldum.
Uyumlu olsun diye yaptırmıştır da çok kötü. Şu an
Bunlar bildiğim kadarıyla sadece Stitch'i seviyor.
<laughs> Evet.
Kız da seviyor mu?
Stitch kızı da seviyorum.
Stitch kız. Oh yeah.
Bak pembe var ya.
Tamam anladım. Ha kız Stitch'i de seviyorsun.
Pembe çıksın. Pembe çıksın. Ya.
Aa kız sen sevmiyor musun bunu? Ay bunlar.
Seviyorum da daha çok Stitch'i seviyorum.
Ya bunlar hemen toz kapıyor ya. Ama sıkması çok eğlenceli.
Aynen. Aynen.
Sık ablam ya, sen de bir sıkamadın Allah Allah.
Oh.
Şükür.
İçim rahatladı.
İçim yanar yanar. Ablam ne sıktın sen tam iki dakika.
Şimdi. Bir tane oyuncakla be- bir dakika falan uğraşıyor.
Tamam ablam artık. Aynen bir dakika uğraşmış. Şimdi ya kadın da iki saattir açamadı ya gerçekten kadın.
Aa, bunun beyazı ablamda vardı ama bozuldu.
Bozuk diye biliyorum ben. Böyle üstü çok çirkin duruyorlar.
Hı hı.
Ama kulakları güzel. Oh yeah. Burada L C Y iki'de arkadaşlar reklam değil de bir sürü Stitch, bir sürü Stitch Kuromi falan var.
Bu da Stitch Mela. Hı hı. Bu sıkılmış. Ay çok kötü.
Ha içinde pullar var. Güzel bu.
Böyle değil, çok simli. Ama güzel sıkılıyor.
Pulları.
Squishy gibi.
Yok işte elastik squishy.
Hı.
Oh yeah. Sıkması ben şu anda böyle böyle sıkısım geldi.
Oh, bacağımı sıkıyor.
İşte Stitch yerine senin bacağını sıkıyorum. <coughs> Bu ne?
Aa şey. Hangi oyuncakların? <gasps> Moru var.
Ha. Ha mor güzelmiş.
Şu en baştaki mavi aşırı iyi.
Mor da güzel.
Hı hı. Mor bir de en...
Ay kulakları güzel ama topa benziyor.
Çok güzel. Aha, videoda küçük çıkacak. Bakalım.
Aa <laughs> gözler, o gözler var ya o gözler.
<laughs>
<laughs> Fıldır fıldır. Ay biraz çirkinmiş ya.
Evet. Ama oyuncağı direkt içinden çıkarsana ya.
Mesela ben beş yaşında olsam. <laughs> Dur bir dinleme bak ben beş yaşında olsam.
<laughs>
O ne lan? <coughs> Bak ben, bak ben beş yaşında olsam gece burada uyurken görsem altıma fena akıtırım.
Kötüymüş. Aynen.
Gözlük mü lan bu? Oha ha dalış göz mü? İşte dalış gözü.
Tam ben.
Tam ırmaklık.
Tam bir şey.
Tam ırmaklık.
Ay ablacığım paketini niye yırttın, çok güzelmiş bu. Paketini bana ver abla.
Ben kutuları falan atamıyorum böyle. Ben de iki senelik kutudur yani.
Aynen. Çok, kutusu çok güzel oluyor. Ben bazen kutusu güzelse kutusundan çıkarasım gelmiyor.
Çok çirkin. Böyle daha, böyle böyle ideal.
Ay.
Böyle çok korkunç duruyor. Bir de ağzı şöyle.
Böyle de korkunç duruyor bence.
Anca böyle daha tatlı, böyle daha korkunç. Baksana şuna Allah versin ya.
Tövbe tövbe.
O ne?
Bir o kadar da yerin dibinde var dedi, di, diyemedim ama.
Abla çok yavaş açıyorsun Allah seni ya.
Slime.
Slime mı?
Hı hı.
Ay ama onun şekli bozuluyor ya, ben ona üzülüyorum.
Onun da içine koyunca yine şekil alıyor.
Ay ama kutusu çok güzelmiş.
Ben kutusunu hayatta atmam. Zaten atmam çünkü slime yani. O ne?
Lan, ha jelatin varmış içinde.
Niye?
Yabancılarda öyle demek.
Yabancı var.
Bir sürü kez yanılıyorum. Çek. Hadi ablam yaparsın.
Çek bebek elimi çek. Yine kesecek.
Bence bunu çocuğuna falan veriyordu. Ben olsaydım yani mesela çocuğuma verirdim.
Yaşlı bence bu, ellere baksana.
Evet.
Aa pullu. Ablacığım bunu komple açsaydın ya.
Ya bir şey diyeceğim ya, pullu slime oynamayı da ben hiç sevmem. Çok böyle çıkartasım geliyor içindeki pulları böyle böyle.
Şurada motor geçiyor.
Ben bak tam benim motor bağımlısı.
Stitch, motor, futbol, resim, resim, bisiklet.
Bisiklet. Oh yeah.
Bir de bisiklet sürerken bir ara benim şey böbrek, böbrek değil, dalak, dalağıma taş girdi.
İçine mi girdi direkt?
Ya saplandı çıktı. <laughs> Saplandı çıktı. Ama gerçekten yani.
Tamam laf etme kırmak. İyi ya çok çirkin duruyor.
Evet.
Abla, ablam gerçekten yani sen ver bize, biz onları kral gibi şey yaparız ya.
Kullanalım.
İnşallah takipçilerine dağıtılır bunu. Ben vallahi böyle figürlerle dolu bir odaya bakmaktan. Ya çocuğu yok diyelim. Gerçi yaşlı duruyor zaten. Çocuğu olsa bile büyümüştür.
Ama belki de yani evlenmek istemeyen biri olabilir.
Bilmiyorum. Ama yani böyle oyuncaklarla dolu bir odaya bakmak tiksindirmez. Yani tiksindirmez.
Hayır, oyuncak koleksiyonu yapanlar var çünkü.
Mesela şu tipi görsem ben paçasından akıtırım yani.
Bana aklıma bence şirin.
Hayır küçükken bunu diyorum.
Ha onu, evet.
Küçükken görsem. Ve bak koca dana gibi kafası var, küçük bedeni var.
Çok şirin değil mi bu?
Evet şimdi. Ama şey ben mesela onu düşürürüm. seksen dokuz parçaya kırılır.
Kuyruğu çok tatlı.
Ben o zamanlar hep bir köşeye dizerim böyle. Koleksiyon yaparım ben.
Ben hatta böyle koleksiyon dolabı böyle böyle dezer.
Kend, kendime bir tane de dolap alırım böyle. Bir kıyafetleri.
Kalem mi o? Kalem tükenmez kalem galiba.
Hmm. Şey. Hmm.
Ablam her şeyi bu kadar iyi nasıl yırtıyorsun? Bak biz yırtıyoruz, arkası böyle kalıyor ya. Bu abla asla yapamıyor onu.
Ama ben onu kutusundan çıkarmaya kıyamam ya.
Evet çok güzel duruyor.
Ben onu kutusuyla eser gibi bırakırım odama.
Aynen zaten gerçek koleksiyoncular mesela Funko Pop atıyorum.
Açmıyorlar. Ya açsalar da geri kapatıyorlar, bırakıyorlar.
Ben Irmak hediye, Irmak bana iki yüz lira verdi, bana kim bilir kaç liraya Funko Pop almayı düşünüyorum.
Hı hı.
Funko Pop gibi böyle diyenler de var.
Bence onun yalnız e, şey, şey neydi?
Bayağı çikolatası kasa kasa alayım ben.
Hayır hayır. <laughs> Kasa kasa iki yüz liraya alamaz. Ama orijinalini alırsın. Şey.
Alıyorsam Dubakko alırım. Dubakko'yu bile geçer hatta.
Bak.
Dubakko.
Allah benden iyi çizdin ha.
Kulaklar biraz kötü. O gözler var ya, o gözler.
Orantısız. Şey bu Spider-Man'e benziyor. Spider-Man şey.
Aa evet.
Stitch.
Stitch o Spider-Man o. Kaç dakika olmuş? Video sekiz dakika.
Bir şey olmaz. Ben
Biz şu biraz hızlan hızlandırarak yapsaydık daha şey olurdu ya. Çok.
videoda hızlandırırız ya. Oha güzel çizdi.
Şöyle.
<laughs> Kaslı.
Abone ol.
Ders duyarken bir anda hoca adımı seslenince ben. Ne oldu hocam?
Böyle bir anda bak şöyle iki diş.
Ben bir ara. Neyse.
<coughs> Ben çok hızlı uyuyamadım.
Allah aşırı benziyor ya.
Ya daha bitirmemiş bile kadın ya.
Ay ben onu çizerim diye korkarım onu açarken ya.
Ay evet çizersen var ya.
Şey.
Ömür boyu vicdan azabı çeker.
Ben onu şeyden açmayı denerim böyle alttan hava boşluğu oluyor ya yanlardan şöyle.
Hı.
Oradan açarım. Yoksa diğer türlü ben onu böyle uuu, aşağıdan yukarı çizerim.
Arkadaşlar siz peki lavabolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Lavaboları şu an konuşmuyoruz. Şu an Stitch konuşuyoruz.
Daha sonra lavabo videosu açıp yorumları sorsun.
Üç tane video çekeceğim ben bugün. Aa bu ne?
Dün de bu arada LOL bebek şeyi açtım hem de mutant sesimle. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz.
Bu ne?
O ne?
<gasps> Karakter çıkıyormuş.
Nace şekerim.
Ben onu şey kalp küresi gibi bir şey zannettim.
Aa, su. Ha.
Kalp küresi gibi bir şey herhalde bu da. Ben, <laughs> ben onun yerine o karakteri alırım oradan.
Su küresi. Üstüne biraz böyle pul eklersin.
Su tabancası.
Iıı.
Bak.
Oh yeah.
Alttan. <laughs> Ama kendine sıkıyor.
Abi şuralardan falan çıkıyor.
Yok bak buradan çıkıyor.
Ha bak şuradan çıkıyor, buradan çıkıyor.
Evet delikten çıkıyor. Ama ben onun yerine su tabancası değil de şaheser.
O kadar yavaş ki.
Aynen.
Sıkıldım ya.
Ay slime'ını almış ya.
O ne?
Aa toka.
Toka toka tok.
Ben bunu da kullanmazdım. Ben hiçbir şey kullanmıyorum.
Ben zaten, benim zaten saçım kısa, ben kıskaçlı toka kullanmam.
Aa çok güzel. Yok kullanabiliyorsun.
Böyle ya kullanabilirim de kullanamıyorum ben genelde. Düşünsenize böyle kafamda bir kullanıyorum.
Ben severim. Olmadı. <laughs> Ama sen de her şeyi takmaya çalışıyorsun ya.
<laughs> Çok sevdi herhalde. Bir kirpik eklesene bari daha kadın gibi dursun.
Şey yaparım ben. Büyük ihtimalle onu da şaheser gibi koyarım.
Böyle sen gider. Bu ne?
Aa, squishy.
Kinetik kum mu bu? Ne? Hay her şeyde squish ya. Ha bak sonunda bizim açtığımız gibi açmaya başardı. Biz böyle açıyoruz genelde.
Ablacığım ben onun şekli bozulur diye açmam ya.
Direkt böyle rafa koyarım ben. Bak bak yorulacak yorulacak.
Ben ne yaparım biliyor musun? Bir dolaba doldururdum onları. Bir şey alırdım küçük kendime. Ee, böyle gard küçük bir
Böyle koleksiyoncular acaba bunları izlerken ne yapıyor? Böyle sinir böyle gözleri seyiriyor mudur? Böyle deliliyorlar mıdır acaba? Ben olsam delir. Aa şişman. Çok şişman.
Çok şirin.
Benim hoşuma gitmedi bu. Biraz bence biraz çakma duruyor.
Benim bak bu şirin ama. Çünkü squishy. Ay çok şirin bu.
Bilmiyorum. Aa dili güzelmiş. Ha bak mesela burnuna sıkınca şöyle oluyor.
Bu da şirin. Bu nerede şirin? Ben bu klasik.
Ben şöyle yatanı sevmedim. Böyle şişko gibi duruyor.
Yani. Acaba niye hepsi mavi Stitch? Pembesi niye yok?
Var.
E var da burada yok. Aa bu yapışıyor.
Aa yapışkan squishy.
Aa.
B.
Ne güzel lan. He, her şeyime yapıştırırım böyle masama.
Evet. Aynen böyle şey ya da dolap yanlarına böyle dolap yan.
Öyle böyle sıkıldığımda. He, iyi basarım böylesine.
Ders çalışırken ben.
<laughs> Hocam konsantre olmaya çalışıyorum.
<laughs> Böyle bir yerden, bir yerden yazıyor, bir taraftan basıyor.
Şey ben onu okula götürdüm böyle. Şey yaparım, masama yapıştırırdım.
Evet arkadaşlar.
Aa bu ne?
Ben daha bitmedim. Ben de kapanışı yapacaktım. elli yazıyor.
elli faktör. <laughs> Ne çıkardı?
Factory. Hadi aç artık. Böyle iki yana ayrıldı.
İki ay. O ne? Bileklik herhalde.
Herhalde ya da bileklik yapma seti de olabilir.
O ne be?
Benim e, yani kuzenimin doğum gününde ona böyle Barbie'li falan şey böyle kolye bileklik seti almışlardı. Aynısından bana da almışlardı.
Ha bileklik.
O ne lan?
Ne çıkarıyor bu?
Ablama ne? Böyle Atikut.
He etiketmiş o.
Reklam olmasın. <coughs> Acaba bunlar ne kadar para harcıyor?
Abicim bunları niye çıkarıyor?
Bütün rızkını veriyordur böyle ürünlere bence. Oğlum burası az önce on iki elli bir değil miydi? Ne ara on üç oldu? Ananı.
Abicim bunları niye çıkarıyor?
Ne olsayım çıkarmazdım.
Niye çıkardın abla? Ha, bunlar şey. E, sticker galiba.
Ha.
Bak altında bir tane daha var. Ay, ben kolyelerimi saklardım ya, bilekliklerimi.
Zaten takmıyorum bak çok benim.
Ama bitti.
Şükür.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Kanalımıza kanalına abone olun.
Kanalımıza abone ol, kanalıma abone olup <laughs> like atmayı unutmayın. Görüşürüz.